Amiral Battı oyununda oyuncular rakibinin kağıdını görmeden bir karenin yerini söyler. Söylenen kare rakibin gemisinin üzerinde olduğu karelerden biri ise gemi vurulmuş olur. Amiral Battı oynayan iki arkadaştan biri gemisini kağıda şekildeki gibi yerleştirmiştir. Buna göre rakibinin ilk atışta gemiyi vurma olasılığı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar burada 6 çarpı 6'dan 36 tane karemiz var. Rakip 36 kareden bir tanesini söyleyecek. Eğer seçtiğimiz karede mesela bakın B3 karesini söyledik. Burada gemi bulunuyorsa biz burayı vurduğumuz için gemiyi de vurmuş oluyoruz. Geminin bulunduğu karelere baktığımız zaman bakın burada bir kare var. Eğer burayı söylerse gemiyi vurur. Bu kareyi söylerse gemiyi vurur. Bu kareyi söylerse gemiyi vurur. Yani gemiyi vurabileceğimiz 3 tane kare var. O yüzden bu karelerden birini söyleme olasılığımız 36'da 3'tür. Bunu da 3 ile sadeleştirelim. 3'ü 3'e bölersek 1, 36'yı 3'e bölersek 12. Yani olasılığımız 12'de 1'dir arkadaşlar.